Brother.
Brother.
Hmm. Bunların hepsini öldürmemiz gerekiyor ya. Bir tane çok yakın var bu arada. Oğlum ben... Lan neler oluyor neler.
Enemies ahead!
Allah'ım.
Kulübenin arkasında. Atladı biri.
Diğeri nerede? Sen mi bitirdin? Çok iyisin.
Yok, başkası bitirdi. Başkası bitirdi. Adam burada. Adam
Öldürdün onu.
öldür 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 onu öldür.
Of. Yukarı çıktık bu arada.
Enemies ahead!
Evlerdeler biliyorum da. Şu... O kırmızı evde de adam var. Aman dikkat diyeyim. Önce şu tepeyi öldürelim ya, gel. Göremedim ya bir türlü. Atladı sanırım. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yukarıda görüyor. Buradan görünüyor. Buradan görünüyor.
Çıksana be. Bıraktım çıksın ya. Bu ne abi? Bunlar ne yapıyorlar ya? Bunlar bizim oyunu yavaşlatıyorlar bu arada. Baksana hala yukarı çıkıyor. Çok iyisin. Yukarı çıktım bu arada, oynadım.
Başkasını öldürdüm. Başkasını öldürdüm. Bot o. Bekle.
Atlamalarını bekleyeceğim ben de.
Öldüreyim mi?
Nerede ki? Okey.
Bas bas bas.
Dur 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 dur. Bu ne oğlum, bu ne?
Bak.
Abi bu ne ya?
Enemies ahead!
Gelen var değil mi yine? Sağdan soldan. Oğlum niye beni basıyorsun? <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Hmm. beş elli altı var mı sende? A V M oynamayacağım ya ben. Nereden sıktı lan? Neye sıktın lan sen?
Enemies ahead!
Orada mı düşürdün?
Toki'de Toki'de adam. Biri Toki'de biri de bize, bize yakın.
Evet evet gördüm yakını da. Diğeri nerede? Hmm. A V M almayacağım ya. Gel sen al. Aa, araba geliyor, araba geliyor. <laughs> Evet evet gördüm.
Eşine gitti ya. Diğeri eşine gitti.
Bana oradan beş elli altı lazım bu arada. O sis niye patlamıyor?
Gel var var.
Adam en sağda.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Helal lan. Helal lan. <laughs> En sağdaki pencerede görüyor musun?
Düştü o, düştü o.
Oy, onu mu düşürdün? Güzel.
Aynen.
Ee, bizim motorumuz mu vardı, arabamız mı vardı?
Motor.
Çok iyi abi. Çok güzel abi, çok güzel. Aferin sana. Drop'u al, o eve gir, tamam. Geldin bana ya. Çıkacak şimdi. Bomba atacak ama. <clears throat> Kaldırırsan bittiler.
Hadi inşallah.
Atladı. Kanka bomba atacak, onu öldürmen lazım. Sol kulübeye geçti bu arada. Helal lan.
Öldü öldü.
Dur, bomba attım. Helal lan. <laughs> Çok iyi abi. Aynen, bana mini tarzı bir silah lazım ya. Kaç aydır mini oynayamıyorum. Dürbünü var mı? Çok iyi abi. Geçmiş olabilirler. Nerede? Oradalar mı?
Enemies ahead!
Burada da olabilirler ya.
Adam bizim patlak patlak araba var ya.
Hı, orada mıydı?
Aynen.
Hadi canım, drop'a gelmiştir ha.
Gelmiş gelmiş yani.
Hmm. Sanırım oradalar hala ya. Ya da bir ağacın arkasında pusuyordur. Hmm. Kapıyı mı kapattı o? Yanlış mı gördüm? Aa, tam tam arabanın orada.
Evet.
<laughs> Ya bunu da yapmazsın ki ya.
Biri de var ama ha.
Direkt öldü.
Yo, bomba şey araba patladığı zaman direkt ölüyor. Eşeği olsa dahi.
O zaman gelir lootunu alır.
Kulübenin oradaydı.
Kulübenin orada mı hala? Bence direkt öldü ya. Sence? Rus muydu bunlar?
Hayır, ben iki kişi gördüm onun için.
Hmm. Kan gölüne çevirdik yine orayı.
Evet.
Hareketlik mi var orada? Yanlış mı gördüm? Tekrar bir kıpraşma mı gördüm orada? Acaba? Hmm.
Peki abi orada gerçekten pusuyorsan, hiç bakmıyorsan buraya.
Enemies ahead!
Nerede?
Yatmış.
Allah Allah.
Aynen.
Öldür istersen ya. Öldür öldür. Eşini mi öldürdün? Hmm.
Aynen.
Kanka durabilirsin buraya. Ben gittim bu arada.
Enemies ahead!
Adam çatıda. Evin çatısında adam.
Tamam.
Hemen baktım ya. Beni görüyor sanırım o ya. Bu nasıl bir vuruştur abi? Senin onu öldürmen lazım ya. Oy, öldürdü onu sanırım. Sanırım bu öldü ya. Bu... Ne yaptım ben abi? Bol headshot yedi. Bunu düşürmemiz lazım. Bum. Helal lan. Kanka eşi buralarda.
Enemies ahead!
Eşi o tepede. O da mı öldü?
Burada, burada bitti. Aynen burada bitti. Burası bitti.
<laughs> Hadi canım.
Allah.
Geri gitmemiz lazım bu arada. Onlar drop'u almış ya. Adam burada.
Enemies ahead!
Nerede? Biri dur.
Biri drop'ta. Drop'tan çıkacak, tamam mı? Öldürdük onu.
Enemies ahead!
Hadi be.
Drop'tan çıktığı an öldürüyoruz he. Yapma. Abi. Cidden Miko ya.
Başını çıkardı ya. Başını çıkardı. Bizi görmüş he.
Görmüş zaten. Vallahi görmemişti bu arada. Silah değiştiriyordu.
Vallahi görmüşüm. Beni bak, beni pikliyor.
O değil, o değil.
Drop düştü. Nice.
Ya evlere falan kapanmasın bu ara. Ha, bize kapandı. Nereden sıkıyor bu?
Evde evde evde.
Body. Hadi be. Rushlıyorlar sanırım buraya.
Buraya.
Keşke tek atan bir silahım olsaydı.
Nerede?
Pencereden pikliyor yine.
E, A V M'yi atayım sana.
Hadi be. Bak pencereden pikliyor. Gördün mü? Sıkarsın ona. Bak bana bakıyor.
Tamam. Alanı verdi.
Oraya verdi bu arada ya. Kanka hemen solumuz var ya. Solumuz var, sağımız var, altımız var. Bu ne abi? Bu ne abi, bu ne? Kaldırdın beni. Rushlamıyor, kaldırdın eşi çok çok az canı var. Uzak kulübeyi görüyorsun değil mi? Ben gördüm, yere yattılar.
Gördüm gördüm adamı gördüm. Adamı gördüm.
Korku, gerilim. Hepsi yerde bu arada. Çalılık falan. Aa, gidiyorlar. Ya bu ne? Ölmediler mi?
Enemies ahead!
Tek kişi.
Var değil mi orada?
Tek kişi.
Var var. Bayağı vurdu ha. Güzel bir vuruş yaptı bu arada. Yalnız ben de çok vurdum ya. Sıksana bir ona.
<laughs> Oh.
Hadi bakayım.
Bir saldım ama neyse sen biliyorsun. <clears throat> Neyse. <laughs>
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.